İstanbul İstiklal Caddesi'nde meydana gelen patlamada hayatını kaybeden Elazığlı Yusuf Meydan ve kızı Ecrin Meydan son yolculuğuna uğurlandı. Eli kanlı terör örgütü bir kez daha çirkin yüzünü gösterdi.
Yazdı ve derken içeride bir hareketlilik söz.
Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde geçtiğimiz gün Türkiye'yi yasa boğan bir patlama meydana geldi.
Yapıyor. Etrafta geniş güvenlik önlemleri almaya çalışıyor.
Patlamanın ardından İstanbul Valisi yaptığı açıklamada 6 kişinin hayatını kaybettiğini, ikisi ağır 81 kişinin de yaralandığını bildirdi.
Uğraşıyor için çok sayıda yaralı olduğu
Hayatını kaybedenler arasında Elazığlı Yusuf Meydan ve kızının da olduğu açıklandı. Adana'da yaşayan Yusuf Meydan ailesiyle birlikte bir akrabalarının nişan töreni için İstanbul'a gitmişti. Pazar gününü değerlendirmek isteyen Yusuf Meydan ailesiyle birlikte İstiklal Caddesi'ne gitti. Bu sırada meydana gelen patlamada Yusuf Meydan ve 9 yaşındaki Ecrin hayatlarını kaybetti. Yusuf Meydan'ın eşi ise patlamada yaralanmıştı. Terör saldırısında hayatını kaybeden Ecrin'le babası Yusuf Meydan'ın cenazeleri hava yoluyla Adana'ya gönderildi. Törenle karşılanan küçük Ecrin'le Yusuf Meydan'ın Türk bayrağına sarılı tabutları uçaktan indirilerek polislerin omuzlarında cenaze aracına taşındı. Tabutlar cenaze aracına konulduktan sonra anne Mevlide Meydan, "Gösterin bana, bebeğimi istiyorum" diyerek gözyaşlarına boğuldu. Fenalık geçiren anne Mevlide Meydan ambulansa bindirildi.
Bebeğimi istiyorum. Ecrin'i görmek istiyorum. Bebeğimi
Bir bilsin abla, bir bilsin abla.
Yusuf Meydan ve kızı Ecrin Meydan'ın cenazeleri gözyaşları arasında toprağa verildi.
Bu aziz vatana ve bu asil millete Allah'ım zeval verme. Allah'ım zeval verme. Allah'ım zeval verme.
Cenazeye Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'la AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu da katıldı. Elazığ ve Türkiye'yi yasa boğan Baba Meydan ve Minik Ecrin son yolculuğuna uğurlanırken AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ da Adana'da Meydan ailesine taziye ziyaretinde bulundu. Meydan ailesine başsağlığı dileklerini ileten Milletvekili Zülfü Demirbağ, teröre lanet okuyarak milletin birliğini kimsenin bozmaya gücünün yetmeyeceğini dile getirdi.
Milletçe başımız sağ olsun. Ya bunlar fırsat buldukça ki daha önce bakanlık zaman zaman açıklama yapıyor. Birçok ihbarı değerlendirmek suretiyle, takip etmek suretiyle birçoğunu yakaladılar bugüne kadar. İnşallah ölüm sayısı artmaz. Ben Hayatını kaybedenlere Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. İnşallah sayı daha fazla artmaz diyelim. Cenab-ı Allah ülkemizi muhafaza etsin bu tip olaylardan. Yine kudurmaya başladılar her zaman olduğu gibi. Şu anda devletin ciddi bir şeyi var. Hem istihbarat ağı hem de polisimiz, jandarmamız ciddi anlamda takip ediyor. İnşallah bundan böyle bu tür vakalarla karşılaşmayız.